Tahrik üzere kurulu bir politika güden Batı var. Batı'nın isim saymaya falan gerek yok. Takındığı tavrı doğru bulmadığımı çok açık söyleyebilirim. Rusya'yı hafife alanlara da söylüyorum, yanlış yapıyorsunuz. Rusya hafife alınacak bir ülke değil.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Bosna Hersek'teki temaslarının ardından Balkan turunun ikinci durağı Sırbistan'a ulaştı. Erdoğan, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic tarafından resmi törenle karşılandı.
Sırbistan'la mükemmel düzeydeki ilişkilerimiz her geçen gün gelişiyor.
İkili görüşme sonrası yapılan ortak basın toplantısında Erdoğan'a enerji krizi soruldu.
Şu anda Rusya doğalgazı kesti. Fiyatlar bir anda Avrupa'da yükseldi. Şimdi herkes kara kara düşünüyor. Bu kışı nasıl atlatacağız? E bunları daha önce niye düşünmediniz? Elinde bu kadar önemli bir değer var Rusya'nın. Bunları daha önceden düşünmeniz gerekirdi. Ama bunları daha önceden düşünmediniz. Ve şu anda stoklar ne durumda diye bunun konuşulması, bunun tartışılması yapılıyor. E burada tabii ki Rusya, herkes ona saldırınca o da elindeki imkanlarını, silahlarını ne yapacaktır? Kullanacaktır. Olay bu kadar basit.
Erdoğan ayrıca Ukrayna'ya gönderilen yardımların ortada olmadığını da söyledi.
Silahlar gönderildiği söyleniyor. Ne kadar hurda varsa bu hurdaları Ukrayna'ya gönderiyorlar.
İmzalanan vizelerin
Öte yandan kimlikle seyahat konusu başta olmak üzere Türkiye ve Sırbistan arasında yedi anlaşma imzalandı.
Bakanı Sayın Süleyman Soylu. Buyurunuz.
Kimlikle seyahat konusunda az önce imzalanan protokol ilişkilerimizi yeni bir seviyeye çıkaracaktır. Nitekim bu yıl itibariyle Sırbistan'dan ülkemize üç yüz bin turist geldi. Bu demektir ki bu kimlikle başladığı andan itibaren hem sayı yükselecek, sayının yükselmesiyle kalmayacak, iş adamlarımız karşılıklı olarak yapacakları seyahatleri çok daha kolaylıkla gerçekleştireceklerdir.
Basın toplantısında konuşan Vucic ise gelecek yıl bayraktar almak için talepte bulunacakları bilgisini verdi.
Ćemo se potruditi da budemo dobri domaćini, kao i naši ljudi da idu ne samo u Stambul, već i u Ankaru i sva.